Kıymetli Adıyamanlılar, öncelikle altı Şubat'ta Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan depremden dolayı hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaslı ailelere Allah'tan sabırlar diliyorum ve hepinizin malumudur. Bu depremde biz de çocuklarımızı kaybettik, yavrularımızı kaybettik ve o günden bugüne kadar adalet arayışımız devam ediyor. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'ndeki adaletine güveniyoruz. Birinci duruşma bundan bir müddet önce başladı ve sonuçlandı. Bugün ikinci duruşma için biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak bütün kesimlerimiz ile buradayız. Hükümet olarak buradayız. Bakan arkadaşlarımızla buradayız. Muhalefet başkanıyla, milletvekilleriyle ve yavrularımızın anneleriyle, yakınlarıyla, halkımızla bugün Adıyaman'a geldik. Ve ikinci duruşma olacak salona göreceğiz. Çünkü bu çocuklar artık bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin davasıdır. Onların acıları hepimizin acılarıdır. Biz çocuklarımızı unutmadık, unutturmayacağız. Ve adalet sonuçlanana kadar biz bu işin devlet olarak takipçisi olacağız. Biliyorsunuz, geçen duruşmamızda yargıçlar uzman kişilerin bir görüşüne başvurdu ve Gazi Üniversitesi'nin raporu çıktı.
Mahkememize intikal etti. Biz bunun dışında üç tane ayrı üniversitemizden ve onların oluşturduğu Türkiye Cumhuriyeti çapındaki bu işlerin sorumlusu olan uzman kişilerin görüşlerine müracaat ettik ve onların hazırladığı üç tane de rapor mahkememize verildi. Biz Gazi Üniversitesi'nin raporuna bizim hukukçu arkadaşlarımız incelediği zaman gördük ki orada tam neticelendirilmemiş bir rapor ortada durur. Ve bizim bugün Barolar Birliğimiz de, hukukçularımız da burada ve milletvekili hukukçularımızın, Cumhuriyet Meclisi'nin oluşturduğu hukukçular, Ankara'da devletin tuttuğu hukukçular ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Barolar Birliği ve yardımcıları ve özel avukatlarımızla bunlar incelendikten sonra bugünkü mahkemeden bizim hukukçularımızın talep edeceği yeni bir üçüncü rapor ve bu rapor ışığında adaletin tecelli etmesini bekleyeceğiz. Ve suçlular gerektiği cezayı alacaklar diye düşünüyorum.
Ortak davamız olan İSİAS'ta yeni bir sürece giriyoruz. Grand İsias Otel davası için başlatılan dava sürecinde ikinci duruşma için yeniden Adıyaman üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ndeyiz. Bu davada bilimin yol göstericiliğine güveniyoruz. Hukukun üstünlüğü kadar toplum vicdanının gücüne de inanıyoruz.
Tüm failleri hak ettikleri şekilde ceza almaları ve aldıkları günene kadar mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Dikkat et, değme şuna.